on iki şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. İnşallah bu P K K illetinden bir an önce kurtuluruz diyorum. Ee, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dört partimizin imza beyanname bildirimi oldu P K K ile ilgili. Bunu burada imza atmayan C H P ve DEM Partisi'ni de kınıyorum. Geçtiğimiz günlerde tekrardan yani DEM Partisi Genel Başkan Yardımcısı Tuncer Bakırhan şöyle bir konuşma gerçekleştirdi. Tekirdağ ve Trabzon bundan sonra rahat olmayacak dedi. Biz buradan kendisine sesleniyoruz. Rahat olmayacak birileri varsa onlar kendileri. Buradan da C H P'ye de bir taraftan sesleniyorum. Yani üç beş belediye alacağız diyerekten kesinlikle yani DEM Partisi'nin arkasına sığınmasın. Çıksınlar, vatan millet aşkına söyleyeceklerini söylesinler. Belediye alacağız diye de bu kadar aşağılanmasınlar derim ben. Arkadaşlar geçtiğimiz hafta Sayıştay raporu açıklandı. Toplantımızın asıl sebeplerinden bir tanesi budur. Sayıştay raporu iki bin yirmi iki yılına ait bazı bulgular tespit edilmiştir. Bunlara sizlere açıklama ihtiyacını duyduk. Tek tek okuyorum ki sıkıntı olmasın. Belediye sınırları içerisinde faaliyet gösteren iş yerlerinin ilişkin ilan ve reklam vergisi, tahakkuk ve tahsilatların yapılmaması. Geçtiğimiz günlerde bir arkadaşımız demişti, belediye bütçe oluşturamıyor. Tahsilat yapmazsa bütçe oluşturamaz. Tahsilatlarını yapması gerekiyor. Belediye ait taşınmazların değer tespitlerinin tamamlanmaması. Yani burada da belediye ait taşınmazların herhangi bir ücretlerini te-, tam tespit edememi, neredeki arazinin, neredeki gayrimenkulün kaç para değer olduğunu tespit etmemiştir. Raporlara geçmiştir. Belediyenin üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararname ile ek yirminci maddesi kapsamında kendi şirketlerinden yaptığı hizmet alımlarla ilgili sözleşme yapmamıştır. Belediyemizin kendi şirketleri var. Bunlarla ilgili sözleşmeleri yapmamış. İfası belirli bir süreye gerektiren muhtelif doğrudan temin işlerinde sözleşme yapılmaması. Evet, önemli noktalardan bir tanesi bu. İfası belirli bir süreye gerektiren muhtelif doğrudan temin işlerinde sözleşme yapılmaması. Doğrudan teminlerle ilgili herhangi bir sözleşme yapılmamıştır. Doğrudan teminlerde gidip direkt istediği firmalardan, istediği kişilerden ürünlerini almıştır. Bunu herhangi bir kamuoyu duyurmuyor. Teklif almıyor. İşte burada da ne oluyor? Kendi yandaşlarına peşkeş çekmiş oluyor. Kaç paraya ne aldığını bilmiyoruz. Raporlarda da bunlar geçmiştir. Devam ediyorum arkadaşlar. Temel, temel ihale usulleriyle ihale edilmesi gereken işleri doğrudan temin yöntemleriyle kısımlara bölünerek karşılanması.
Bunu size örnekle açıklamak istiyorum. Yan tarafımızda gördüğünüz gibi belediye ilave eski nikah salonu, kültür merkezimiz dediğimiz yer. Belediye binası buraya geçtiğimiz günlerde restorasyon yaptırdı. Dekor tadilatı aldı. Çatısını, boyasını, pencereleri, fayansını, seramiklerini. Normalde bu olması gereken hepsini ihaleye açarak ihale sistemiyle yapması. Ama diyor ki biz buradan doğrudan temin yoluna gideceğiz. Ne yapacağız? Bunları kısım kısım yapacağız. Ama kısım kısım yaparken de bunları hep aynı firmaya veriyor. Farklı insanlara vermiyor. Tek müteahhit. E tek müteahhiti vereceksen yap bunu ihale. Herkes girsin ihaleye. Ama diyor ki örnek veriyorum yüz bin lira limite kadar doğrudan temin yapma yetkisi var. Diyor ki Pimapen'ciye sen yüz bin liraya aşmayacaksın. Boya badanaya yüz bin liraya aşmayacaksın. Fayansçı yüz bin lira aşmayacak. Çatı yüz bin liraya aşmayacak. Bu sefer de toparlıyor toparlıyor. İhale bir, bir buçuk milyon oluyor. Ama ihale sistemiyle değil. Doğrudan temin. Burada da belediyemiz kendi müteahhitlerine, kendi insanlarını peşkeş çekiyor. Buradan bunu net söylüyorum. İhaleye çıkmamış, imza altına alınmamış bütün işler peşkeş çekmedir, yandaşlarını sunmaktır. Devam ediyorum. Birim fiyat teklif almak suretiyle ihale edilen yapım işlerinin ihale dokümanlarına ön veya kesin proje mahal listelerine eklenmemesi. Yapım işlemlerinde yeni birim fiyatının hatalı tespit edilmesi. Yani ya, hatalı fiyatları da tespit edilmiş. Bunlar Sayıştay raporlarında var.
Çorlu Belediyesi değil mi?
Çorlu Belediyesi'nden bahsediyoruz arkadaşlar. Yapım işlerinde iş ve iş ve iş yerlerinin korunmasına ilişkin sigorta yükümlülüklerinin zamanında yerine getirilmemesi, anahtar teslimi, götürü bedel ihale edilen yapım işlerinin artan ve eksen iş kalemi bedellerinin yeni fiyat yapılmadan ödenmesi. İhale edilmiş, yani ihale edilmemiş doğrudan temin, anahtar teslim. Diyor ki bunlar herhangi bir fiyat güncellemesi yapılmıyor. Düştü mü yükseldi mi bakılmıyor. Doğrudan ödemeler gerçekleştiriyor. Uygulama projesi ile anahtar teslimi götürü bedel ihale edilen yapım işlemlerinde sözleşmenin uygulanması sırasında önemli oranda değişikliğe gidilmesi. Örnek veriyorum, sözleşme yapılmış, işte bina yapılıyor sözleşme kurallarınca ama sözleşme bitmeden, sözleşme ödeme yapılırken büyük oranda değişiklikler meydana geliyor. Örnek veriyorum, ahşap pimapen cam kullanacaktı görüntü ama beyaza geçiriliyor. Boya, fayans, işte büyük seramik kalite, birinci kalite seramik kullanılacaktı. İkinci kalite, üçüncü kalite kullanılıyor. Bunların hiçbirinin kayıtlara alınmadığı tespit edilmiştir Sayıştay raporlarında. Sayıştay raporlarını ben sizlere de geniş açıklamalar olarak tekrar vereceğim. Sabahattin Başkanım da gösterirse. Arkamda gördüğünüz Ünal Baysan Kültür Merkezi.
Gösterirsek. Arkadaşlar burası geçtiğimiz günlerde Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ve Çorlu Belediyesi'nin bizlere kazandırmış olduğu bir eser. Biz geçtiğimiz aylarda, tarihinde size göstereyim. on bir Ekim'de Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nin soru önergesi olarak sorduk. Evet. on bir Ocak. Burası Tekirdağ, pardon. Şöyle göstereyim. on bir on iki bin yirmi üç tarihinde Büyükşehir Meclisi'ne sorduk. Trakya Gösteri ve Kongre Merkezi toplam kaç kere ihale edilmiştir? Yapılan ihaleler sonucu iş, işi bitirmeyen yüklenici firmalara yapılan yaptırımlar nelerdir? Söz konusu inşaat yüklenici firma tarafından ne zaman teslim edilecektir? Çorlu'ya kazandırmak istediğiniz Trakya Gösteri ve Kongre Merkezi Büyükşehir Belediyesi bütçesine ne kadar yük getirmiştir ve toplamda kaç liraya mal olmuştur? Görüyorsunuz son önergesini atan arkadaşımın imzaları Büyükşehir Belediyesi'ne verdik. Burada vahim olan olay arkadaşlar bize gelen cevap ve geçtiğimiz günlerde yapılan açıklamalar. Bize gelen cevapta diyor ki burası iki bin yirmi bir yılında otuz Eylül iki bin yirmi bir yılında ihalesi edilmiştir. Arkadaşlar yani bunlar bizle dalga mı geçiyor bilemiyoruz. Burası Cumhuriyet Halk Partisi eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla beraber temel atma töreni yapıldı iki bin on yedi yılında. iki bin on sekizde açacaklarını söylediler. Ama bize verdikleri son önergesinin cevabında otuz Eylül iki bin yirmi bir yılında temel atma töreninin gerçek ihale yaptık diyor. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? dört yıl. dört yıl ne oldu bu zaman? Kemal Kılıçdaroğlu gelmedi mi buraya?
Geldi.
İhale yapmadı mı? Temel atma törenine katılmadı mı? Devam edelim. Sorduğumuz sorulara cevaplarına bakıyoruz. Dedi ki ihale yaptırım yapmayan firma hakkında herhangi bir yaptırım oldu mu? Herhangi bir yaptırım olmadı. Çünkü bir kere ihaleye çıktı dediler. Halbuki burası üç kere ihaleye çıktı. Belli yıl aralarında. Yapılan ihalenin tamamlaması nedir dedik. Bize verilen cevap otuz milyon beş yüz otuz iki, otuz iki bin liraya mal olmuştur dediler.
Ama burada açıklamada elli dört milyon küsür.
Ama evet işte biz bunu demek istiyoruz. Burasını kendileri geçtiğimiz günlerde elli dört milyon diye açıklama gerçekleştiriyor. Ama bizim sorduğumuz yazılı son önergesinde bize otuz milyon beş yüz otuz iki bin liraya mal oldu diyorlar. Beceremiyorlar, yapamıyorlar. Her defasında söylüyoruz. Yani bu iş başka, belediyecilik işi başka. Bunu yapan da AK Parti belediyeleridir. Bunları da rahatlıkla söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi ne zaman bitirilecek diye de sormuştuk. Bunu es geçmeyelim. Dediler ki bizim son önergesi verdiğimizde burası otuz on bir ondan bahsediyorum. Dediler ki e, idaremizin sorumluluğunda proje tamamlanmıştır. E tamamlandı. İki aydır biz ne bekliyoruz? Ya bu kadar beceriksiz olamazlar. Diğer bir son önergemiz arkadaşlar. Bu da isterseniz hem beraber yürüyelim. Araçları da orada görmüş olalım.
Yok.
Şurada devam edeyim. Trakya Kongre Kültür Merkezi'nin, Ünal Baysan Kültür Merkezi'nin tamamen bitmediği söyleniyor. Altyapı sorunlarının olduğu, alt katların su basacağı söyleniyor.
Basıyor da biz bunu defalarca canlı olarak verdik. Şu yan taraftan özellikle çok fazla su giriyor.
Evet.
Karton piyerlerin o akşam düşme tehlikesi yaşandığı söyleniyor açılış akşama. Yani iç düzeyinde.
Açılış günü olmadığım için bilemiyorum. Ama dediğim gibi yani burası büyük bir sıkıntı meydana gelecek. Sadece hizmet yapmak da bitmiyor. Bunun altyapısı da çok önemli. Alt katlar gerçekten çok fazla su basacak. Çünkü bu bölgede hiç logar altyapı çalışması yok. Menfez çalışması yok. Bu bölgenin bütün suyu bu bölgeye akmaktadır. Arka tarafımızda gördüğümüz yol da devamlı su basmaktadır. İleride daha fazla burada hasarlar tespit vereceğini de şimdiden söylüyoruz. Bir an önce üst kısmı özellikle otobüslerin durduğu bölgeye menfez çalışmaları yapması gerekiyor belediyenin. Yoksa bu kış onlar için büyük sıkıntılar doğuracak. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz Tek Ulaş'ın Çorlu otobüs garajı. Bu garajdan bir tane de Süleymanpaşa'da var. Ee, geçtiğimiz günlerde aşağıda Havuzların bölgesinde Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde de iki tane atıl durumda olan otobüs var. Atıl otobüsler var.
Garaj da burada.
Orada da iki tane hurda yatıyor. Resmen hurda onlar. Ee, görsel olarak da size sunarım ileride.
Başkanım ne konuşuyordunuz?
Evet, biraz yürüdük. Şu taraftan geçersek.
Karşıda da herhalde birileri vardı. Onlar da içeri girdi.
Evet.
Sizi görünce.
Ya burası belediyenin açık olan tarafı. Herhangi bir şey yok. Arkadaşlar otobüslerin hepsini kaldırmışlar. Geçtiğimiz gün burası otobüs hurdalıydı. Size de sunmuştuk. Otobüslerin hepsini kaldırmışlar.
Şöyle alalım isterseniz başkanım. Arkanıza alalım. Güneş vurmasın. Orada, evet.
Güneş vurmasın. Onunla ilgili de son örgesini alalım. Biz belediyemize sormuştuk Tek Ulaş'a ait kaç tane otobüs vardır diye. yüz doksan altı tane aracın olduğunu söyledi. Ve bütün araçların aktif olarak çalıştıklarını söylediler. Ama geçtiğimiz günde burada on üç tane otobüs vardı. Otobüsleri kaldırmışlar. Şimdi onları da soracağız nereye kaldırdığını. Aktif olarak çalışıp çalışmadığını tespit edeceğiz. Bu konuda sizlerden özür dilerim. Onu da söyleyeyim. Ama biz burada tespitlerimizde on üç tane aracın hurdalıkta yattığını, onlar çekiciyle gitti muhakkak. Öbür türlü gitmesi imkansız.
Elimizde fotoğrafları mevcut.
Elimizde fotoğrafları mevcut. Size de onları paylaşırım. Ee, araçların hepsinin çalıştığını, halbuki on üç tane araç burada çalışmıyordu. İki tanesi şu anda Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde hurdalıkta yatıyor.
E, ekonomik değerlerini söyledik. Herhangi bir ekonomik değerlerinin kaybının olmadığını söylediler. Onlara da bize yalan yanlış bilgiler verdiler. Kendilerine bu konuda onları kınıyoruz. Benim söylemek istediğim bu kadar.
Şimdi başkanım,
Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplayayım.
bu kadar beceriksiz bir Büyükşehir Belediyesi var ve bu Büyükşehir Belediyesi'nin e, bir de başkanı var, Sayın Kadir Albayrak. Cumhuriyet Halk Partisi halen onun ismini kullanıyor. Baktığımızda bu kadar beceriksizlik yapan, işte yolsuzlukların meydana geldiği, mazot vurgunlarının olduğu, işte sizin de gösterdiğiniz gibi bir sürü sıkıntının yaşadığı Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak da diretiyorlar. Aynı şey Çorlu'da da mevcut ve yine aynı şekilde aynı isimlerde e, diretiliyor. Bunu neye bağlıyorsunuz? Cumhuriyet Halk Partisi içinde niye özellikle bu kadar sıkıntılı belediye başkanları veya daha doğrusu beceremeyenler varken niye ısrarla tekrardan isteniyor?
Arkadaşlar yani bunu beceremeyenler, bunların hiçbiri beceremez. Yani bu sadece Kadir Albayrak'la alakalı değil. Bu Cumhuriyet Halk Partili bütün belediyelerde bu sıkıntı var. Hizmet onların işi değil. Hizmet AK Parti'nin işi. AK Parti yapar. Yani partimizin çalışmış olduğu bütün belediyelerde bunları görüyorsunuz. Örnek veriyorum, bizim bir Süleymanpaşa Belediye'miz var. Cüneyt Bey. Onun çalışmalarını gördünüz. Şu anda görev devralan Hüseyin Uzunlar Belediye Başkanımız hizmetlerini görüyoruz. Kapaklı Belediye Başkanı Mustafa Çetin'i görüyorsunuz. Ereğli Belediye Başkanımızı görüyorsunuz. Hayrabolu Belediye Başkanımızı görüyorsunuz. Bizim bütün belediye başkanı adaylarımız, aday adaylarımız dahil olmak üzere hepsi birbirinden değerli insanlar. Bu işleri ehli insanlar. Ve bu işi yapacak arkadaşlar. Bu yerel yönetimleri bizden iyisi yoktur. Bu ispatlanmıştır. Tescilli. İstanbul yanı başımızda görüyorsunuz. Anlatmamıza gerek yok.
Fiyat noktasında ne diyeceksiniz başkanım?
Teşekkür ederim.
Geçtiğimiz günlerde e, otobüs fiyatlarının, ücretlerinin özellikle fahiş artış yapıldığını söylemiştiniz.
Evet, ben her zaman söylüyorum. E, belediye otobüs fiyatları aşırı derecede fahiş bir zam geldi. Geçtiğimiz yıl Ocak ayında e, kendimi taşımacılık sektöründe olduğum için iyi biliyorum bu sektörü. Alt, yirmi iki lira olan bir akaryakıt, yani yirmi iki liraydı. Şu anda akaryakıt otuz sekiz lira seviyede. Bir ara kırk lira seviyesine geldi. Ben size kırk lira seviyesinden bahsedeyim. kırk lira seviyesine geldiğinde yüzde yetmişe yakın bir zam gerçekleşti akaryakıta. yüzde seksen beş, özür dilerim. yüzde seksen beş, asgari ücrete de yüzde yüz zam geldi. bir Ocak'tan bugüne kadar olan bahsediyorum size. Ama toplu taşıma ücretlerinde yüzde yüz seksen beş oranında zam yapıldı. Öğrenciye de öğrenciye yüzde yüz seksen beş, tam vatandaşa, tam bilete de yüzde yüz kırk zam yapıldı. Ya böyle bir saçmalık olamaz. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim size. altı lira yirmi beş lira kuruşun içindeki tamamı akaryakıt ve işçilik maliyeti değil. Örnek veriyorum, altı lira yirmi beş kuruşun üçte biri işçilik maliyetidir. iki liranın yüzde yüzünü alırsınız. Üçte biri akaryakıttır. yüzde yüz seksen beş, yani yüzde seksen beş akaryakıt alırsınız. Ama bunlar gelirlerine de yüzde yüz kırk zam yaptılar. Ve hala diyorlar ki yani belediyemizin kaynak geliri yok. Olmaz. Geçtiğimiz günlerde aşağıda dereyi temizledi belediye. Bunu göstermiştim o gün basın toplantısında. Dereyi temizledikten sonra çıkan çamuru, pisliği yan tarafa döktü.
Bir hafta sonra oradaki çamuru, top, araziye dökülen toprağı büyük kepçelerle, katola kamyonlarla geldi, aldı, başka yere götürdü. İşte bu bir maliyettir. İlk zamanda o kepçe orada kamyon dökmeyecekti. Götürecekti başka bir bölgeye. Ama arkadaşlar oraya döktü. Ondan sonraki ekstra bir araç kiralaması, ekstra bir kepçe kiralaması, ekstra bir personel giderleriyle maliyetler çok fazla oluyor. Beceremiyorlar. O yüzden bu sistem özellikle duruyoruz üstüne.
Sayın Başkanım, az önce açıkladığınız belgelerde ciddi bir yalan beyan var. E, kurumların yalan beyanda bulunması da suçtur. Burada Cumhuriyet Savcılarını göreve davet ediyor musunuz? Az önce önergelerini verdiniz, açıkladınız. Maliyetler, fiyatlar, Büyükşehir'in verdiğiyle açılış gecesi yapılan arasında yirmi milyon üstünde bir fark var. İkincisi, Çorlu Belediyesi'nin sahte evraklarla devleti ciddi şekilde dolandırdığına dair belgeleriyle birlikte ben bu haberi yapalı üç yıl oldu. Bu konuyla ilgili hala bir çalışma yapacak mısınız? Meclis üyelerinizin birçoğunun bugün hala ihraç noktasında olması meclis üyesi seçimlerinde çok ciddi bir sıkıntının olduğu anlamına gelmiyor mu?
Yani son sorudan başlayarak devam edelim. Meclis üyelerimiz ihraç edilmedi. Ee, bazı abi ihraç yok, göre değil yani iş nedeniyle, iş, çoğunun iş insan olması nedeniyle işlerin yoğunluğundan dolayı görevlerini bıraktılar.
İhracın eşiğinde.
Şu anda herhangi bir ihraç olan meclis üyemiz yok. Kendileri istifa etti. İstifa eden üç tane meclis üyemiz oldu. Bir tane meclis üyemiz bizim M H P'den istifa, oda başkanlığı istifa ettiği için o gerçekleşti. Meclis üyelerimiz hepsi birbirinden değerli. Bizim meclis üyelerimiz gerçekten çalışan. Biz bu sorduğumuz soru önergelerine aldığımız cevaplar onların sayesinde alıyoruz. Yani burada bu kanıya varalım. Meclis üyelerimiz gerçekten değerli insanlardır. Diğer e, zaten bizim şu andaki o az önce okuduğum maddeler Sayıştay raporları. Sayıştay'da çıkan rapordur bunlar. Gerekli inceleme tetkikleri de Adalet Kalkın şey, Adalet Bakanlığı yapacaktır. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü raporlara sunulan bir belgeler var. Diğer konu hakkında bizim sorduğumuz soru önergesiyle aldığımız cevap hakkında biz de gerekli çalışmaları yapacağız.
Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Evet, AK Parti Çorlu İlçe Başkanı.